Anne, büyüyünce ne olacağım? Bu soruyu günde belki de beş kez duyuyorsunuz, değil mi? Dün astronot olmak istiyordu, bugün polis, yarın belki de bir aşçı. Peki bu sadece masum bir merak mı? Yoksa çocuğunuzun kafasına taktığı bir şey mi? Ebeveynler için bu soru bazen gurur verici, bazen de endişe dolu olabilir. Acaba sürekli sorarak bir şeye mi takıldı? Yanlış bir yönlendirme mi yapıyorum? Bu yaşta bu kadar gelecek kaygısı normal mi? Gibi düşünceler aklınızdan geçiyor olabilir. Eğer bu soruyu sıkça duyuyorsanız önce derin bir nefes alın. Çünkü bu sorunun anlamı sandığınızdan çok daha farklı olabilir. Şimdi size bu sorunun arkasındaki gerçeği anlatacağım. dört ila altı yaş arasındaki bir çocuk büyüyünce ne olacağım diye sorduğunda aslında gelecekteki mesleğini planlamıyordur. Bu bir gelecek sorusu değil, bir kimlik sorusudur. Aslında size şunu soruyor. Ben kimim? Ben neye benziyorum? Siz beni nasıl görüyorsunuz? Bu yaş dönemi çocuğun kendini tanımak için yaptığı kimlik denemelerinin en yoğun olduğu, en hareketli dönemidir. Bu yüzden bu soru tekrar tekrar karşınıza çıkar. Peki neden bu kadar sık sorarlar? Üç temel nedeni var. Birincisi rol denemeleri. Çocuklar çevrelerindeki yetişkinleri dikkatle izlerler. Doktoru, öğretmeni, marketteki kasiyeri, hatta sizi. Gördükleri her rolü kendi üzerlerinde denemek isterler. Her büyüyünce ne olacağım sorusu aslında bu role yakışıyor muyum demenin bir yoludur. İkincisi, taklit yoluyla öğrenme. Çocuklar dünyayı taklit ederek anlarlar. Meslekleri taklit etmek onlar için sosyal rolleri ve dünyayı anlamanın en eğlenceli yoludur. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi onay ihtiyacı. Çocuğunuz bir meslek söylediğinde sizin gözlerinizdeki parıltıyı, gülümsemenizi görmek ister. Bu, senin sevdiğin, onayladığın biri olmak istiyorum demenin bir başka şeklidir. İşte tam bu noktada iyi niyetle de olsa en sık yapılan hatayla karşılaşıyoruz. Çocuğu bu yaşta etiketlemek. Aferin benim kızıma, doktor olacak ya da bizim aileden hep mühendis çıkar, sen de mühendis olacaksın gibi cümleler kurmak kulağa motive edici gelebilir. Ancak bu sözler çocuğun keşif için kullandığı o geniş ve renkli oyun alanını daraltır. Unutmayın, sağlıklı bir kimlik baskıyla değil, özgürce denemeler yaparak gelişir. Peki anne babalar olarak bu soruya nasıl cevap vermeliyiz? Doğru yaklaşım çocuğun hayal dünyasını kısıtlamak yerine onu daha da genişletmektir. İşte işinize yarayacak birkaç sihirli cümle. Cevabınız her zaman açık uçlu olsun. Örneğin, harika bir fikir, birçok farklı ve güzel şey olabilirsin diyebilirsiniz. Hayal alanını genişletin. Bugün doktor olmak istiyorsun, peki bir doktor ne yapar? Hadi gel doktorculuk oynayalım gibi cümlelerle onu keşfe teşvik edin. Odak noktanız sonuç değil, süreç olsun. Ne olmak istediğinden çok, şu an ne yapmaktan, ne oynamaktan hoşlanıyorsun?
"En çok neyi merak ediyorsun?" diye sorarak dikkatini geleceğe değil, ana ve kendi duygularına yönlendirin. Bu şekilde cevap verdiğinizde çocuğunuz geleceğe dair bir plan yapma baskısı hissetmek yerine kendini ve yeteneklerini keşfetme yolculuğuna çıkar. Elbette her ebeveyn acaba bu bir takıntıya dönüştü mü diye endişelenebilir. Şunu bilmelisiniz ki her soru bir takıntı değildir. Eğer çocuğunuz oyunları sırasında farklı meslekleri deniyor, bu rolleri sürekli değiştiriyor ve bunu bir merakla yapıyorsa bu tamamen sağlıklı bir gelişim sürecidir. Endişelenmeniz gereken durumlar farklıdır. Eğer bu soruya yoğun bir korku, kaygı eşlik ediyorsa, yanlış bir şey olursam annem babam beni sevmez gibi düşüncelere kapıldığını hissediyorsanız, o zaman bir uzmandan destek almayı düşünebilirsiniz. Ama unutmayın, bu durumlar oldukça nadirdir. Sonuç olarak dört ila altı yaş kimliğin aceleyle şekillendiği bir dönem değil, kimlik denemelerinin yapıldığı bir oyun alanıdır. Çocuğunuzun bugün doktor, yarın astronot, ertesi gün ise bir ressam olmak istemesi bir karmaşa değil, sağlıklı gelişimin ta kendisidir. Ona tek bir gelecek haritası çizmek yerine keşfedebileceği geniş, sonsuz bir alan bırakın. Bırakın denesin, yanılın, tekrar denesin. En önemlisi de ne olursa olsun sevileceğini bilsin. Bu video size iyi geldiyse beğenmeyi ve Minik Akademi'yi takip etmeyi unutmayın. Merak ediyorum, sizin çocuğunuz bu aralar en çok ne olmak istiyor? Yorumlarda buluşalım. Minik Akademi, çocuğu değil, gelişimi anlatır.